Beşinci sınıflarla ikinci dönem birinci yazılı çalışması yapıyoruz. yirmi üç Mart iki bin yirmi üç. Gençler, yukarıda verilen toplama işlemlerinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Böyle bir işlem sorulduğunda, toplama ya da çıkartma sorulduğunda yapmanız gereken payda eşitlemektir. Yani iki kere beş on olduğu için on ile üçü topladınız, on üç bölü on altı dediniz. on üç asal bir sayı olduğu için zaten, e, sadeleştirme yapamazsınız. İkinci soruya geliyorum. İkinci soruda örüntü var. Yukarıda verilen şeklin örüntüsü yedinci adımda kaç tane kare bulunur diyor. Bakın bir, bir, iki, üç, dört, beş, beş, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Dikkat ederseniz dörder dörder artıyor. dokuzdan sonra on üç gelir dördüncü adımda. Beşinci adımda dört daha eklerseniz on yedi. Altıncı adımda dört daha eklerseniz yirmi bir. Yedinci adımda da tabii yirmi beş tane kare olur. Dörder dörder arttığı için. Şimdi diğer sorumuza gelelim. dört bölü altı kesirini üç ile genişletirsek, yani pay ve paydayı ne yapıyorsunuz? üç ile çarpıyorsunuz. on iki bölü on sekiz olur. Yani cevap Bursa. Yandaki modellenen kesirin yüzde sembolüyle gösterilişi nedir? Önce kaç tane kutucuk olduğunu bulun. Toplam tamamı ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane, e, sütun. bir, iki, üç, dört, beş. altı da satır var. Yani toplam kaç tane? altı kere altı. Tamamı otuz altı tane kutucuk var. Şimdi payını bulmak için taralıları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş ya da şöyle de sayabilirsiniz arkadaşlar. Dikey olarak da. Onu da gösterelim. O daha rahat. dört, sekiz, on iki, on dört, on beş, on altı, on sekiz. Bakın on sekiz bölü otuz altı yaptı. Her ikisi de sadeleşir değil mi? on sekizin iki katı nedir? otuz altı. Yani bu bir bölü ikidir. Bunu yüzde yapabilmek için paydanın yüz olması gerekiyor. Yani pay ve paydayı elli ile çarparsanız elli bölü yüz olur arkadaşlar. İşte bu da yüzde elli demektir. Evet değil mi? Şimdi bakalım. Peki bizim burada sembolümüz çıkmadı. yüzde elli çıkmadı. on sekiz bölü otuz altı dedik değil mi? Acaba kutucuklarımız mı eksik yoksa bunlarda birinde yanlışlık mı var? O hemen ona bakacağız, kontrol edeceğiz. Bakın böyle bir durum oldu. Hemen kutucuğu kontrol edelim. Bakalım kaç tane? dört, sekiz, on iki, on altı bununla birlikte on yedi, on sekiz. Bakın bizimki doğru. Niçin? on sekizi iki ile çarparsanız ne olur? otuz altı olur değil mi?
Yani biz doğru bulduk arkadaşlar. Cevabımız elli bölü yüzden yüzde elli. Demek ki şunlardan biri elli olacakmış. Şöyle yapalım. Gelelim sıradaki sorumuza. Aşağıdaki üslü sayıda hangisinin sonucu yanlıştır diyor. Bakın altının karesi dediğine göre iki tane altı çarpılacak, doğru. sekizin küpü dediğine göre üç tane sekiz çarpılacak. dokuzun karesi dediğine göre iki tane dokuzun çarpılması lazım ve seksen bir çıkması lazım. Yanlış olan bu. Bakın yanlışı düzeltip buraya doğru demeyin. yetmiş beş sayısının üç bölü beşi kaçtır? Bakın sayının tamamı verilirse pay ile çarpılır, paydaya bölünür demiştik. yetmiş beşi beşe bölerseniz bir kere var, yirmi beşte beş, on beş. on beşi de üç ile çarparsanız üç kere beş on beş, üç kere bir üç, bir de elde var kırk beş. Cevabınız Ceyhan olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın işlem önceliği var burada. Ona dikkat etmeniz lazım. İşlem önceliği ilk önce üslü sayılar yapılır. Ardından parantez içleri. Burada parantez içi olduğuna göre demek ki önceliğimiz bu. onu ikiye böldünüz beş. Sonra dokuz ile çarparsınız. Neden? Sonra çarpma bölmeler yapılır. En son toplama çıkarmalar yapılır. Yani cevabımız ne oluyor? kırk beş oluyor. Bir bölme işleminde bakın hemen hayal kurun. Bölen otuz iki, bölüm yirmi üç ve kalan on yedi. Burada şu bölüneni bulabilmeniz için otuz iki ile yirmi üçü çarpacaksınız arkadaşlar. Sonra bulduğunuz sonucu on yedi ile toplayacaksınız. Şimdi otuz iki ile yirmi üç yani bölen ile bölüm çarpılır. altı, üç, yedi. yedi yüz otuz altı olur. Sonra on yedi ile toplayınca da bizim sayımız yedi yüz elli üç çıkar. Yazalım buraya. yedi yüz elli üç. Yani Denizli. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi tümünü temizleyelim. Şöyle devam edelim aşağıdaki sorularımızla. seksen bir bölü yüz sayısını yüzde sembolüyle gösterirken paydası yüz olduğu için tabii ki seksen bir, yüzde seksen bir olur. Aşağıdaki seçenekte verilen doğrular dik kesişir diyor. Hangileri? Bakın bu böyle dik geldiği için ne olur? doksan derece dik kesişir. Bunlar paraleldir. Bunlar açılı kesişendir. Bakın bu da açılı kesişendir. Ama cevabımız Bursa'dır. Yanda verilen noktalı kağıtta B noktasının A noktasına göre, bakın A noktasına göre diyor. Ne demiştik?
Evinizin e, okula göre konumu nedir değil mi? Okuldan çıktım dersiniz. Ne yapacaksınız? A noktasına göre dediği için bir, iki, üç, dört. dört birim yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim sağına. Yani yedi birim sağının dört birim yukarısıdır. Neresi oluyor? B noktasının yeri. Çünkü A'ya göre vermeniz lazım. Aşağıdaki noktalardan hangisi verilen doğru üzerinde değildir? Bakın M, F, N yani Mersin, Fatsa, Niğde. Bunları eliyorum arkadaşlar doğrunun üzerinde. Ama Sivas, hatta Samsun diyelim. Samsun nerede? Ee, C şıkkı doğrunun üzerinde değil. Değil mi? Doğru üzerinde demek üstünde olması demek değil arkadaşlar. Tam doğrunun çizgisinde olması. Yani şu noktanın bu doğrunun çizgisinde olması. Yani üstünde olunca masanın üstünde vazo gibi düşünmeyin, tamam mı? Evet, gelelim şuradaki sorularımıza. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Bu bir A noktası. Bu doğru parçası A, B, B, A. Bu B, A, B'nin olduğu yer köşeli parantez. Bu yüzden bu da ışın. Bunlar bakın doğru arkadaşlar. Ama buraya geldiğimizde bunun doğrusu şudur arkadaşlar. C olan kısımda köşeli parantez olacak. Yani sembolü yanlış verilmiş. İşte bu yüzden yanlış olan Ceyhan'dır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin gösterimi A B doğru parçasıdır? Tabii ki Bursa. Adana şıkkı ışın. Ceyhan pardon Adana şıkkı doğru, Ceyhan şıkkı ve Denizli şıkkı ışın. Evet, on beşe geldik. Aşağıda verilen ışınlardan hangisinin gösterimi doğrudur? Y'nin olduğu yer köşeli parantez olacak, doğrudur. G'nin olduğu yer köşeli parantez olacak. Bu yanlıştır şurası. P'nin olduğu yer köşeli parantez olacak, yanlış. T'nin olduğu yer köşeli parantez olacak, yanlış. Cevabımız Adana. on altıncı son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu doğru parçasının gösterimi değildir? Bakın. Tabii ki bu olur, bu olur, bu olur. Ama bu olmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü bu doğrunun sembolü. Evet, doğruda ne yapıyorduk? Üzerine minicik bir o, e, doğru şekli gösteriyorduk arkadaşlar. Bakalım beş satır vardı orada. Tekrar sayalım Kuzeyciğim. Hemen hangisiydi beş satır? Hemen bakalım. Evet.
Çok fazla gittik herhalde. Belki fazla saymış olabilir. beş satır olamaz çünkü hepsinde dört yazıyor ama yine de sayalım. bir, iki, üç, dört tane var Kuzey. dört birim yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim sağı. Çünkü A noktasına göre demiş. A noktasına göre dediği için yukarı ve sağı seçeceğiz. Yani Ceyhan doğru. Evet. Yanlış dediğiniz hangisi yanlış? Evet. Kuzeyciğim bir saniye. Evet. Sesini açtım Kuzey. Efendim.
Hocam şu üst soruda, üst, üst sayfada üst.
Bunun üstünde mi?
Evet hocam, şey yedinin üstündeki.
Bir saniye. Bir bakalım. Bir saniye. Tamam.
yedinin üstündeki hocam.
Tamam. Bir saniye. Geliyorum oraya da. Evet. Burası beş. Tekrar sayalım. Belki ondan kaynaklıdır. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet haklısın. beş kere altı otuz yapar. Buradan da geliyoruz. on sekiz bölü otuz. Her ikisini de üçe bölersek, teşekkür ederim Kuzeyciğim. Burası da ne olur? altı bölü on olur değil mi? Evet. Buradan da cevap yüzde altmış olur. Teşekkürler Kuzey. Ben burada altı saymışım. Çok sağ ol. Şimdi yeni birine geçiyor. Yeni bir yazılı örneğine geçiyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğunca hızlı çözmeye.